Benzine su katmışsın.
Katmadım efendim.
Bırak yalancılığı, komiserim.
Cezası buranın bir hafta kapatılması sayın başkanım.
Duydun. Tut zaptı.
Ben oyumu size verdim reis bey.
Vermeseydin.
On gram eksik başkanım.
Halkın nimetini nasıl eksik verirsin sen?
E, tartı bozuldu galiba. Bakın şimdi bunu alalım, terazinin bu kefesine koyalım.
Tartının bir şeyi yok. Senin vicdanın bozulmuş. Mühürleyin fırını.
Baş... E, yapmayın başkanım.
Bu otel hakkında ihbar var. Çifte rezervasyon yapıyormuşsun.
Bir dakika, otel sahibini çağırayım efendim.
Şeref verdiniz.
Nedir bu çifte rezervasyon işi?
Bu konuyu deniz kenarında viskimizi yudumlarken konuşsak.
Yok. Bu suçun cezası nedir?
Bir hafta kapatmamız gerek başkanım.
Oteli bir hafta kapatıyorum.
Ba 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 batarız reis bey.
Batmazsın. Aklın başına gelir.
Size boşuna mı oy verdik reis bey?
Vermeseydin, ben yasaları uyguluyorum.